Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün yanımda yine babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Merhaba arkadaşlar size. Şu anda Berat'ın karakteriyle ben oynayacağım. Hesaplarımızı değiştik. Savaş topu mu giriyoruz Berat?
Hala baba hazır kaleye gol atacağız, oyunu bitireceğiz. Hadi hazırım.
Hadi bakalım. Hazırım, hazırım.
Bu arada arkadaşlar şu Colette'in günlüğünü nasıl açacağız? Onu bir yorumlara yazar mısınız? Şu Colette'in günlüğünü zincirlerle bağlı olan günlüğün içinde ne var gerçekten merak ediyorum ha. Sen baba merak ediyor mu?
Ben de Colette'in günlüğünden acaba nasıl bir muhteşem hediye ödüller çıkacak merak ediyorum. Oo.
Babam severden 2 dakikada ölme ya. Ben de bank prosuyum baba, merak etme. 40 senelik bank oyuncusuyum. Beni kimse yenemedi.
Oo.
Mortis haricinde Mortis benim abisi.
Mortis.
Ya benim baş bela olarak benim.
Aldın mı onu?
Öldü babam zaten, daha ne istiyorsun?
Şu kim? Burada dolanıyor.
Baba bu benim, bana niye attın?
Oo, ben onu aldım, o beni aldı galiba. Şu Mortis'e de gıcık oluyorum.
Babam koş, geliyorlar. Aslan şey. O babam aferin sana, az kalsın. Bak çizginin ucunda kaldı.
Ondan aldı. Wow, ben de öğrenmeye başlamış mıyım? Koruyun beni.
Hayırdır sen babama mı saldırıyorsun? Git, git cennete, git belediyede bizi al babam izin verirse sen kaçırsın. Sen hala belediyeye gitmedin mi?
Oo.
Git git belediyeye git ya. Belediyeden izin al gel.
Dostum top nerede? Aa, oradaymış.
Top burada da babam, düşman geldi.
Destek kuvvet geliyorum.
Destek kuvvetler. Hadi nerede destek kuvvet?
Geldim.
2 kişi oldular. Ama biz 3 kişiyiz bu arada.
Evet.
Hayırdır Glass'ı ne hareketler?
Hayırdır kardeş?
Sana da ne hareketler efendim? Oo Jesse Reis de buradaymış. Sen geber Jesse.
Oo.
Gebermedi. Ultiyi yanlış yere attım. Şeyin arkasına atmak dedim. Aa baba o beni aldı, ben onu aldım.
Aa, Mortis de beni aldı.
Benim ağlı 2 dakikada babam nasıl öldü hemen?
Top elimdeydi.
Top böyle dedi. Ne zaman babam vursaydım şut çekelim.
O zaman alıyorum.
Babam 99.999 yalnız taret koydu.
Oo. Mortis geliyor. Tutun onu.
Hoş gidiyor.
Ben de geldim.
Nasıl tutalım? Aa kaleye gol atamadı. <laughs> Mal Mortis. Baba biz Mortis çok kaşınıyor ha.
Topu alıyorum ve ileriye sürüyorum.
Mortis'i. Baba sen bari topu bana vereydin, ben hallederdim.
Oo, Mortis Peltingen.
Toplandılar.
Toplandılar.
Hadi biz gelelim. Geliyoruz, geliyoruz. Geldik.
Baba 3 kişi toplandılar buraya. Ne yapacağız?
Hepsi gelsin.
Hepsini geçsin. Nasıl geçsin baba, alırlar.
Oo, Berat tek kaldı. Ortada.
Hayır.
Don, don, hayır.
Hayır. Topu tutamadım. Zıp aksuarımla nasıl tutamadım ben topu?
Çok iyi bir mücadeleydi. Şu anda mücadelenin tekrarını izliyoruz.
Ya baba tam bu.
Oo, şu Mortis var ya. Oo, ben Pertingen.
Çok baş belası bir karakter. Hadi bir daha girelim. Baba bu arada çok şey.
Ben çıkıyorum. Ben ne alacağım?
Baba bir de Griff'te kal bence. Griff iyi.
Kalayım mı?
Kal baba bence kal.
Peki hadi kalıyorum.
Hadi hazırım.
Hazırım, hazırım.
Baba bu sefer iyi oynayacağız. Dikkatli oynayacağız. Mükemmel oynayacağız. Karşıya Samuray veya Mortis gelse affetmeyeceğiz.
Oo.
Ama Samuray'ın kardeşi geldi.
Samuray'ın emmoğlusunun çocuğunun kızı Mortis.
Kız değil, Mortis erkek. Baba Mortis erkek, kız değil.
Ama bu sefer
Ama şu karşıdaki kız. Oo babam ikisini birden aldım.
destek vermedi. Aferin. Vur, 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 vur.
Ve gol!
Vur.
1-0 oldu.
Harika.
Bakalım.
Bakalım, bakalım.
Aksuar bastım baba, hedef almaya çalışıyorum. Ya Mortis hayırdır sen? Ayıp ne olur, sen kaslı musun? Samuray ne olur?
Oo, come on.
Babam çabuk bana pas at, ben zıplaya tavşan çekirge oldum gidiyorum vallahi. Beni kim tutar beni?
Al. Berat. <laughs> Sana destek.
Hadi babam dur, kale çok yakın.
Geliyoruz dostum.
Ve gol.
Gel. Come on, şimdi pozisyonları izliyoruz. Evet, Murat'a bir atak. KK atak, orada parçalıyorlar. Top ortada kaldı. Topu alan Ma. Oo, ben bu sefer iyiyim. Seninle aynıyız.
Bak baba sana like attım. Güzel oynadın.
Oo, teşekkürler.
Tebrikler.
Devam mı, tamam mı?
Devam baba, devam ediyoruz.
Devam.
Babam sen gerçekten oynamayı öğrenmişsin.
Oo.
Bu arada şu Colette'in günlüğü mantığını çözelim ilk önce.
Hadi bakalım. Bau.
Baba basalım. Basalım.
Colette'in günlüğünün zamanı gelince açılacak Berat.
Aa, Mortis'in şeytan hali çıktı. Neyse.
Hazırım mı Berat?
Hazır babacım tabii ki, başka ne olacak ha?
Evet, birinci kulvardan Berat Öztürk ilerlerken arkasında Murat Öztürk destek veriyor.
Aa babam karşıda samurayın kızı var.
O bizde de Sünger'in gelişmiş versiyonu var.
Shelly. Sünger Bob'un kaslı hali mi?
Sünger Bob Marley.
Hayır baba, bu El Primo kostümü.
Oo. Oo, şuradan biri uzaktan sallıyor bu taraflara.
El Primo kostümü o. Bak baba, samurayın kızı. Şu karşıda.
Bak bak bak. Oo, beni ta Fizan'dan aldı. Gol yedik.
Değil, yemedik. Topu kurtardım.
Yemedik mi?
Uzaklaştı.
Uzaklaştırdım. Aa, geri aldı.
Baba Samuray'ın emmoğlu gol attı.
Olamaz. Olamaz dostum.
Babam Samuray'ın emmoğlu da oynayacağız. Samuray'ın gücünü boş verin, emmoğlu da oynuyor.
Şuradan köşe olamaz.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, derince çekirge, bıdı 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 çekirge, Allah.
Basıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim, roketler, füzeler geliyor bana.
Evet.
Ya Samuray'ın amcaoğlu git ya.
Oo, beni de aldılar vallahi. O kim seri ateş ediyor? Horoz kardeş.
Samuray'ın emmoğlu babam o.
Olamaz. Bu sefer Pertingen Berat. Şimdi pozisyonları inceliyoruz.
Ben hiçbir şey yapamadım ya. Ben
Şu Zama'nın karakteri ne? Horoz karakteri. Şu hangisi? Horoz.
tavuk.
Tavuk mu?
Tavuk evet. Yok onun kostümü.
Evet arkadaş, bu videomuzu
Yok baba bir maç daha girelim.
bir maç daha mı?
Gaza geldim gaza.
3 maç oldu. Bir galibiyet, 2 mağlubiyet aldık.
Mağlubiyet be.
Evet.
Hadi hazır babacığım.
Hazırım mı? Tamam. 5'te biter o zaman. Bakalım 3 oyun oynadık. 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 galibiyet. 5'te kaç yapacağız, tamam mı? Bu 4. oyun, sonra bir daha oynayacağız.
Sonra video sonuna geldik.
Evet.
Babam karşıda Samuray'ın kardeşi var ya. Hep Samuray'ın akrabası geliyor.
Aldım. Top kimde? Söyleme sahip. Hadi.
Babam top karşı takımda, kaleye gidiyorlar. Yok top buradaymış.
Top karşı takımda olur mu? Karşı takım pert ettim ben.
Tamam baba top bende bak. Top bende.
Karşı takımı pert ettim bu sefer vallahi.
Pert ettin de baba bunu boş ver. Kaleye geliyorlar.
Ne oldu?
Gol atamadılar.
Şunu şimdi yok ediyoruz.
Bizim top El Primo'da.
Bekle El Primo kardeş.
El Primo'yu da çok seviyorum ben baba, biliyor musun?
Aldık mı?
Yok baba kaleye koşuyorsun. Ben burada oyalıyorum ikisini de.
Nasıl oy alıyorum Berat? Üçünün arasında kaldım.
Üçün arasında bakalım baba.
Ben Pertingen.
Çok da merdivane.
Topu alıyoruz.
İşte birbirinden kendane. Wow. Hoplayıver, çekirge, hoplayıver, çekirge.
Oo, ikimizi de mi aldı?
Ben zıp zıp Mike olma zamanı. Bombacı mülayim de baba bir şey yaramıyor ki. Onun kostümü.
Oğlum birisi dur desin.
Dur diyemedim. Pardon paprika. Orası işte pardon paprika. Allah'ım yarabbim ne biçim isim ya. Gidin abi benzetmemişsiniz.
Ya gene Pertingen arkadaş. Ben hiç anlamıyorum.
Babam kaleye geliyor. Karga geliyor karga.
Doğa alsak.
Alacağız bir şeyler.
Karga geliyor, garga. Karga geliyor, gargara geliyor.
Önümü açın.
Gargara geldi az önce.
Berat.
Garga.
Oraya kadar gücüm yetti.
Oraya kadar mı gücün yetti babam vurdu da bak kaleye niye gol atmadın? Koş.
Pas ver, pas, koşun.
Yardır. Babam ben tutuyorum bunları. Siz kaleye koşun sadece. Ve gol! 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 6, 1.
O son anda. Güzel oyun. Bak beni gene aldı vicdansız ya.
Baba videoda küfür etme.
Topu uzaklaştırın. Vicdansız küfür değil oğlum.
Küfür değil mi? O zaman ne oluyor? Haram mı oluyor?
Koşuyoruz.
Ben baba yine çekirge oldum. Hoplayıver çekirge.
Koşun aradan. Ateş.
Hayır.
Ateş.
Hayır. Hayır, bu olamaz.
Kale boş. El Primo sen ne yapıyorsun orada? El Primo. El Primo.
Ya zıplatmak sarı vardı. Niye kaleye vurmadı?
4'te 1 yaptık.
Niye bir kazandık? Niye 4 kaybettik? Anlamıyorum bunu. Zaten ben bir sürü kupa düşmüşüm ya. Halime bak. Haydi baba bir çıkış daha.
4'te 1. Tekrar hazırım.
Şu Colette'in günlüğü gizemini de çözersek bu iş tamam. Oo, karşıda babam Samurai'nin gene emmi oğlu var ya.
Oo. Ya arkadaş.
Samurai'nin emmisi var. Hayır, ne anlıyorsun Samurai'nin emmisini almaktan?
Nerede o samurayın emmisi? Onu ben alacağım.
Öldü öldü o. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge.
Koruyun beni gençler, neredesiniz?
Babam Samurai'nin emmi oğluna dikkat et. Bak.
Ağızda kaldı.
Ağızda mı kaldı?
<laughs>
Ağızda nasıl kaldı babam?
Tam çizgide. Kalenin ağzında. Bak bak.
Samurai'nin emmi oğlu geldi gitti.
Gitti mi? Hadi sen devam. Ben seni koruyorum Berat.
Samurai'nin emmi oğlu bir belediyemizin altına öne gelsin. Bize bulaşan sonu böyle olur.
Berat ben destek geldim.
Babam ben çekirge hoplayıver çekirge olacaktım. Yine öldüm ben. Bu Samurai'nin emmi oğlu beni alıyor.
Devam mısınız? Hepiniz sağ mısınız?
Babam ben kalenin ucundayım. Top nerede?
Top bende.
Şut. Hadi vur şut, vur şut. Vur şut, kaleye gol olsun.
Mortis alın şunu. Hadi.
Hadi.
Top nerede?
Top kalenin ağzından gol.
Gol. Helal.
Helal babam, helal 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 oldu. Gelmeyin bana. Gelmeyin bana. Gelmeyin bana.
Kim o?
Babam samuray burada.
Nerede?
Aa şurada. Duruyor. Oo.
Oo, Tomar 53, 753.
Şövalye zaten babam bot ismi.
Oo, öyle mi?
Değersiz yani, bize gele gele bot geldi bakalım.
Bot mu geldi? Oo.
O adamın hesabı iyiymiş ama Brawl Stars CEO'su.
Oo, ben ustalık rütbesi yükseltmesi oldum.
Rütbesi yükseltmesi ve 1256 kazandım baba.
Evet. Evet.
Beleş.
Ne oldu? 4'te 2 olduk.
Yükseltebiliyorsun baba.
Grifi mi?
Yok Griffin değil. Şuradan bir karakter seç yükselt.
Yok, yükseltmeyeceğim.
Niye?
Aa, o zaman şunu yükselteceğim. Nita'yı yükseltebilir miyim?
Yükseltebiliyorsun baba. Yeşil yandığı sürece her şeyi yükseltirsin. Artık baba Nita daha da güçlendi.
Oo.
Dur baba şu aksesuar al.
Hadi aksesuar alalım.
Bunu alalım. Bu daha güzel.
Neymiş? Ayı pençesi alalım.
Dost hayvan gücü. Yok buna para yetmiyormuş ki. Para yetmiyormuş.
Hadi bunu seçeceğim o zaman.
Sen bana millete ayını bırak. Onlar oyalasın, biz de gol atak.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Bu son ayım. 4'te 2'yiz. Hazır mıyız?
Azıcık baba voleybol girek.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız babacığım. Voleybol girek ama.
Evet. 4'te 2'yiz. Bakalım 5'te 3 yapabileceğiz mi? Yoksa mağlup mu olacağız?
Azıcık voleybol oynayalım da kültürlenelim.
Ana şu oyun.
Yok baba bu voleybol.
Oho. Oo, şurada gene amcasının kız çocuğu var.
Topa vurdu. Gidiyor kaleye.
Berat amcasının oğlu beni pertingen etti.
PTG bitti. 2 dakikada babam nasıl PT çıktı? Babam voleybolu bir
Geliyor geliyor, biz de vuruyoruz.
öldü.
Öldü mü? Sen de geliyor musun?
Babam şu çarpılı yere git.
Gittim.
Bak babam orada topa karşı koyuyorsun.
Ha.
Orada şut çekiyorsun. Ha, top şimdi buraya geliyor.
Ayım yardım et ha. Ayım yardım ediyor bize.
Şut çektim. Heh. Hayır babam. Topa vurdum baba. Karşıya gidiyor. Haydi top çabuk gel buraya. Heh. Topa yine vurdum ben. Baba topa çok hızlı vuruyorum değil mi? Bak bak.
Evet.
Baba bak top geliyor.
Topa nasıl vuruyoruz?
Top uzaya gitti. Aa, top şuradan geliyor. Bak ben topa bir çalım attım.
Ayımı saldım oraya.
Hayır baba.
Oo.
Kırmızı takım bir puan aldı. Leon olduğu yerde otursun sadece. Şimdi top geliyor ağır adamlardan yavaş yavaş. Sakin. Şiir gibi hareketler.
Doğu.
Şiir gibi hareketler kardeşim helikopter. Bak babam şuraya gelip şu doğru şeye gelince tik olan yere gelince şut çekiyor. Hayır.
O 2'yi aldılar.
Babam bu gol.
Bakıyoruz pozisyonlara. Bizim öteki nerede? 3 kişiydik biz ama biri maalesef sürekli pert.
Birisinin perti çıkmış.
Berat 5'te 2 ile tamamlıyoruz.
Hadi babam şu Colette'in günlüğü gizemini çözelim.
Nasıl yapalım? Basalım mı?
Haydi basalım.
Bastık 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 bastık. Oo, bu sefer daha çabuk çıktı Colette.
Tamamdır. Hadi bas babam bas.
Bastım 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 bastım. 8 elle bastım.
Oo bana mortis.
Bala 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 bala.
Oo.
Oo. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Derslerinizi çalışmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.